Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz hepiniz. Bugün sizlerle birlikte Gedik Yatırım'a bakacağız. Gedik Yatırım hisse senedinin arkadaşlar hem temel analizini hem orta vadeli teknik analizini birlikte yapacağız. Bilançosu da yeni geldi. Bilanço üzerinden de bir temele bakacağız zaten. Ee, hızlıca gelin bir bakalım neler yapmışlar. iki bin yirmi üçüncü ay, iki bin yirmi bir üçüncü ay şeklinde gidiyoruz arkadaşlar. Yüzdesel bazda konuşmaya başlıyorum. Aktif büyümesi yirmi üçten yüz kırk dokuza, net kar büyümesi iki yüz otuz üçten yüz altmış dokuza, bu yıllık bazdaydı. Net kar çeyreklik bazda ne kadar büyümüş? iki yüz yirmi sekizden iki yüz on altıya daha az bir düşüş yaşamış. Öz sermaye büyümesi elli beşten yüz on üçlere çıkmış. Aktif karlılık yediden on buçuklara, öz sermaye karlılığı elli birden yetmiş ikiye gayet iyi. Yani arkadaşlar e, Gedik Yatırım veya Gedik Menkul Değerler hisse senedi yüzde elli büyümüş. Bu büyümenin üzerinde yüzde yetmiş koyarak yoluna devam ediyor. Gayet güzel. Likit oran bir on beş, cari oran, e, pardon likit oran ve cari oran ikisi de bir on beş, ikisi de makul kabul edilebilir. Baktığımız vakit arkadaşlar şurada yabancı parayla çok bir işi olmasa da ben genelde bakıyorum yabancı para yükümlülüklerine. Yabancı para yükümlülüğü bir nokta üç, yabancı para varlığı yüz on dokuz. Yani yabancı para cinsinden herhangi bir riski bulunmuyor ilgili hisse senedinin. Grafik bazlı bakalım arkadaşlar. FAVÖK bölü satış gelirleri bir nokta ikiden iki nokta ikiye, esas faaliyet kar marjı birden iki nokta bire, e, net kar marjı bir nokta altıdan iki nokta bire, öz sermaye karlılığı elli birden yetmiş ikiye, brüt esas faaliyet kar marjı altı nokta altıdan üç nokta sekize. Brüt esas faaliyet kar marjındaki düşüş biraz beni düşündürdü, bilginiz olsun. Peki sektörüne göre ucuz mu pahalı mı baktığımız vakit aracı kurumlar sektörü fiyat kazanç oranı altı nokta iki, Gedik Yatırım on nokta üç. Sektörüne göre pahalı kaldığını söyleyebilirim. Piyasa değeri defter değeri tarafına baktığımız vakit aracı kurumlar sektörü üç nokta dört, Gedik Yatırım beş buçuk. Burada da pahalı kaldığını söyleyebilirim değerli arkadaşlar. Bir de bilançodaki rakamlara bakalım. Net satışları beş milyar T L'den on nokta yedi milyar T L'ye gelmiş. Esas faaliyet kar zarar tarafı elli iki milyondan iki yüz yirmi beş milyona çıkmış. Öz kaynakları yüz doksan beş milyondan dört yüz on altı milyona çıkmış. Şuradan da şuna bakalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmanız ve bizleri ta-, e, bildirimleri açıp takip etmeniz neden önemli? Buradaki ilgili firmaların bilançoları açıklar açıklamaz biz bunların analizlerini yapıp kanala yüklüyoruz. E, kanalda şu anda Osman yüklü. İşte Gedik geliyor. Zamanla zaman içinde işte Ismen, Info, Global bunlar da gelecek değerli arkadaşlar. E, Gedik'e baktığım vakit dikkatimi çeken borç kaynak oranı seksen üçten seksen altıya gelmiş. yüzde ikilik bir borçluluğunda artış var. seksen, seksen üç nokta sekizlerden gelmiş.
artış. Fakat öz sermaye tarafında bir büyümesi mevcuttu. Arkadaşlar Gedik Yatırım tarafı yani ucuzluğu yok fakat büyümesi var. E, borçluluğunda da bir artış var. Nötr bir bilanço açıkladığını söyleyebilirim. Yani sınırlı pozitif etki yapacağını orta vadede onu da söyleyebilirim değerli dostlar. Bunu dedikten sonra bir tekniğine bakalım. Tekniğine baktığım vakit arkadaşlar artık tekniğe haftalık bazda baktığımı sizlere söylemiştim ben. Ee, diğer analizlerimizi de izliyorsanız eğer birçoğunuz bunun farkındadır artık haftalık bazda baktığımızın. Ee, şurada baktığımız vakit ciddi bir yüksel, yükseliş trendine girmiş e, Kasım ayı itibariyle. E, ne zaman on beş Şubat'tan sonra da bir düşüş trendine girdiğini söyleyebilirim. Şu anda şurada bir düşen kırılım var. Bu düşen kırılımı hala kırmadı Gedik Yatırım, Gedik Menkul Değerler veya e, kırmadı. Kırmasıyla birlikte yukarı yönlü bir hareket gelecektir. Nedir bu düşen peki? Bu hafta bir dokunmuş, tam oradan geri gelmiş aslında. on dokuz yetmiş altı. on dokuz yetmiş altının üzerinde yapacağı bir kapanış Gedik Yatırımı pozitif etkiler arkadaşlar. Gedik e, şeyi, Gedik Menkul Değerleri veya e, pozitif etkileyeceğini söyleyebilirim. Eğer ki ciddi bir geri çekilme olursa arkadaşlar aşağıda çok ciddi bir destek var. on üç nokta sekiz diyelim buna. on üç nokta sekiz lira çok ciddi çalışacak bir destek, bilginiz olsun. Lakin daha oralara dokunacağını şahsım adına düşünmüyorum. E, hafif hafif bir daralmalar gelecek zaman için. Şu, bakın şuradaki daralmayı görüyor musunuz? Gelmiş darala darala sonra bir patlamış. Tekrardan bir daralma gelecek ama bu orta vadede gelecek. Yani orta ve uzun vade olmayacaktır tabii de orta vadede bu yakalanacak. Dediğim gibi şuradaki on dokuz yetmiş altılık rakam çok önemli. Bu on dokuz yetmiş altının üstüne bir kapanış yaparsa çok güzel olacak. Özellikle kendini şu kanalın içine atması tadından yenmez getirir. E, elinde gedik olanlar, zararda olanlar sabırla beklesinler. Yani artık e, şeye gelmiş, işin sonuna geldiğini söyleyebilirim. Yani artık buradan bir yukarıya doğru bir kırması gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Haftalık bazda ise arkadaşlar momentum negatif gösteriyor haftalık bazda. Buradaki momentum artık bu hafta veya önümüzdeki hafta itibariyle negatiflik yavaşlayacak. Güçsüzleşmesini bekleriz. Bilginiz olsun. Anormal haber akışları borsada veya ülke kaynaklı ülkeler arası bir şey olmadığı sürece bu durumların gerçekleşme ihtimali e, kayda değer şekilde yüksek. Durum bu arkadaşlar. Alttaki desteğini söyledik burada. Evet, onu da söyledim. E, Temel analiz tarafında nötr bilanço sınırlı pozitif etki edeceğini söyledim. Teknik tarafta ilgili kanalı size gösterdim. Düşen kırılımı gösterdim. İlgili fiyat aralıklarını sizlere söyledim değerli arkadaşlar. Ee, bunu da söyledikten sonra son olarak da e, en son zirveye yaptığı fiyat şurası otuz bir liralar. otuz birleri tekrardan görecektir orta vadede. Bunu da sizlere söyleyeyim diyerekten bunlar yatırım tavsiyesi değil, benim kişisel şahsi analizlerimdir. Kendinize iyi bakın, fırsatları kaçırmayın.